Hoppala. Açtık yayınımızı arkadaşlar. Gelin, bekliyorum herkesi. Free Fire oynayacağız bugün değişik şekilde. Video attım. Önceki videoda Free Fire kardeşimle oynadık. Easy win aldık. Şunları. Biraz adam sizi bekleyeyim. <laughs> Aleykümselam İlayda. Sınıftan. Hoş geldin. Sonunda sabrınız tükendi de açtım sonunda. Nerede beleş otomat ben? Beleş mi? Beleş değil mi? Neyse gene bu. Aleykümselam dedim ya İlayda. Hesabım varsa gel. İyi mi hesap? 30 level. Bir derece kasmıyorum ben ya. Gelecekler yazsın. Like atmayı unutmayın bu arada yayına ve abone olmayı. Mutlu olurum. Biraz sıkıntı olacak şu şeyler oynamak. Yukarı koyayım bari. Tamam. Böyle de daha iyi olur inşallah. Gelen yoksa başlayacağım ben. Takım mı? Şey mi oynasam? Ölüm maçı mı? Tamam, ölüm maçı oynayacağım. Hangisini alayım? Plazma mı? Kar alayım. Kanka Alper yaparız da şu an yayındayım, birazdan kasıyor aga çıkınca Free Fire'dan. Yaparım ben birazdan, tamam mı? Hesap var mı Allah sende Free Fire? Varsa gel oynayalım. Bak kostüme aga. Ela sen de bizim sınıftan hoş geldin. Haber alanlar siz oldunuz direkt. Paylaştım yayın linkini. Hoppa, hareketimi de çekeyim. <laughs> Mesela ben başlıyorum. Hop. Mert, o adını okuyamadığım FNAF. Hoş geldin. Abone olursan sevinirim, like atarsan da. Hesabın varsa oynarız seninle de.
Ölüm maçın dozundan. Tamam. Ela sende hesap var mı? Tamam oynarız. Kaç level ona göre. İyi, iyi oynuyorsa oynayalım. Bak günlük en az bir kim?
Płaszczy? Co? Jesteś?
Bak direkt.
Czemu ja nie mam broni?
Bak direkt direkt direkt. Direkt sesi açmış.
Też nie.
Bak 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 bak. Açmayın lan.
A. Wow.
Alayım karımı ben.
Bierz czwórkę od razu, to jest geniusz. A ja już wzięłam taką ten. Pokaż, jaką masz czwórkę.
Sağdan akacağım ben. Ya bu boşlar ne konuşuyor?
Aha, ja już wzięłam taką inną. Ale to jest na ten, nie? Że nie możesz, że nie widać tego celownika, tylko musisz tak się zbliżyć, żeby trafić, nie?
Şunu açtım sesi, ne diyor bunlar?
Nie, no to jest jakby to jest moja jedna z ulubionych broni, ona naprawdę jest super.
He söyledi Ela.
Normalnie masz celownik.
Bak şuradan.
Chodź tutaj na dach.
Şuradan tuttum.
Idziemy strzelać, tak, do ludzi.
Moderatör aga. Ah. Hop biri gitti. Tövbe estağfurullah aga, ne diyorsun? Şu adam da geçti mermi.
Wow, Julia.
Güzel aga, yeniyoruz şu an.
A, 3 kill mam.
Sen gel bakayım oraya, gel gel. Nasıl ya? Hop çok güzel. Aga şuradan var ya meşazlar. Aga kim yazıyor Allah için? Bizim sınıftan. Baloncu evet gelse tamam. Aa adam.
Nie podoba mi się ta czwórka.
Buradalar buradalar.
Bo trzeba zbliżyć.
Aga var ya.
No, tak. Tak, tam
Hemen.
Jest okej?
Tamam. Anlatmak güzel.
Dużo razy strzelać, żeby zabić. Ale Dobra,
Nerede bu keratalar? Ya şu boş boş konuşuyorlar ya, deli oluyorum.
Co? Ganiamy ich 6, 8 jest. Git.
Allah.
Jeden na dach, bo z dachu jest lepiej. No.
Ej, lol, mi strzelają.
Kurde.
Adam var ya şu, eskiden şu taktiği uygulardım. Pencereden çıkmaya falan. Ah be. Aga ben karımla devam edeceğim.
Wow, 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 wow. Ale dostałam.
Vur aga. Vurun öldürün şunu. Bana vuruyorlar.
Ale dostała ode mnie.
Yukarıda.
Ale
Lan nerede adam? Aa, adamlar basmış bizim base'e. Kaçlar? Oha biz fark yemişiz be.
Tylko mnie noga lol. No mnie też, ona dobiera fajnie. To jest siekiera, motyka, dziurawa noga. Tyle przegrywamy.
Kalk bakayım. Aga bu kaç kişi arasından bana vuruyor bu.
Ja też można zabić.
Ölmüyor adam. Kalksın bakayım.
Nie wiem,
Öldü be. Ben de gittim oradan. Bu nasıl öldü beni ya?
Czekaj.
Ha bu öldürmüş. Biz pis yenileceğiz ya. Şuradan akıyorlar. Nereye gitti bu? Uçmuş gitmiş bile. Neredeler? Ha, aga FNAF ne konuşuyorsunuz burada ya? Ne FNAF? Freddy at. Freddy Five Nights at Freddy. Five Nights at Freddy. Neyse ben de boş yapıyorum diye. Ya aga be. Botlar beni koruyamıyor. Ah be. P90 tarayacağım adamları. Yeter lan. Bizi taradılar. Biz de onları tarayalım azıcık. Gıcık çıkar.
Jesteś?
Ha.
Jestem, jak coś, spoko.
Oğlum ne için geldiniz buraya? Çıkar fena konuşmak için mi?
Punktów i oni wygrywają.
Reklam yap kardeşim. Bedava reklam time. O adam mı? Yok değilmiş. Ne söyleyeyim ben? Evet efsane ölümün arkadan gidiyor. Kardeş nerede bu adam? Allah. Bari şeyime vursaydı.
No nie, 9 punktów.
Lan dedi sırtımdaki. Aga ya bu ne ya? Razmayda oynayayım.
Oh be. Dolsun şarjı. Plazma da şarjı. Ne yapıyor lan bunlar? Aga be.
A ja ze zaskoku wejdę i tutaj.
Çıkar kafayı dostum. Adam geliyor mu? Yenildik aga ya. Artık çok alırız.
No nie, oni wygrają.
En azından kill aldık. KD'miz 1.1.
Co? Hmm?
Aga. Öleceksiniz aga. Gitmeyin ya. Uzaktan uzaktan. Saklandı. Bak ben atarım ona. Aga çevirirsek efsane olacaktı.
Czuję, że
Hızlıca hızlıca hızlı hızlı.
No, wygrali.
La la la. Bilmem aga. Çekeriz, kaç dakika olmuş? 11 dakika. Yarım saat 40 dakika belki buradayız. Çık çık, kötü takıma denk geldik. Aga durmadan öldüler be. Ben bile 10 kilo aldım. Bu da boş boş. Tamam sus Eda. Sınıfta da yapıyorsun zaten. Kaç almışım ben? Ah, en iyilerden biriymişim. Aga en çok öldüren kişi benim.
Tak?
Torebki Jedziesz, biegam i odbijam.
Ya, bizim takım çöp.
A co teraz gramy?
Çık çık. En çok kili ben almışım bizim takımda. Oyununda da en çok kill alan üçüncü. Beleş ödülümüzü alalım.
Evet tamam. Gelecek var mı? Ben de oynayacak. Bakalım boş arkadaşlık isteğine bakayım. Kaç level? 15. Aga var ya gıcık oluyorum şunlara. Atıyorlar atıyorlar 15 bot gibi. Çok bot var bu oyunda. Ama bot öldürmeyi seviyorum. Tek yiyorum. <laughs> Aga son iki maçımda da 20 kill'in üstündeydim. Klasik maçlarımda. 58 şey. Aga bu da şu kostümleri nasıl elde ediyorum derseniz yani kolay yöntem var. Aga bol bol şey biriktireceksiniz. Bilet biriktireceksiniz. Toplu olarak atacaksınız. Korku oyunu. Aga ben de korku oyunum var. Bir bakarım ama FNA falan bulursam. <laughs> En güzel korku oyunlarından kardeş. Neyse biz devam ediyoruz. Gelecek var mı? Fena. Kardeş bulursam oynarım. Abone olursanız bu arada çok sevinirim. Kaç olmuş abonemiz? Bir de canlı yayın kaç like? Yeni oynar. Kardeş yer yok işte yer. Şu Free Fire var ya sırf kardeşimle oynamak için yükledim. Kaç yıl oynadım silmiştim. Aga ya bizim sınıftakiler de mesaj atıyordu bana şey iki sınıf arasında. Neyse gelecek var mı? Başlatacağım çünkü. Bu arada canlı yayına gelen herkese teşekkür ederim. Abone olun like'lara. Abone. Bak son kez soruyorum. Gelecek var mı yoksa hazır vereceğim. Bu sefer farklı atayım. Takım çarpışması mı atsam? Dereceli takım çarpışması atacağım. Derecemi yükselteceğim aga. Gelen yok mu? Bak dereceli ha. Bir şeye girdim. Ya hayır. Ha çıktım. Ha bizim sınıf geldi. Neyse ben gene hareketimi çekeyim. Buna var ya uzun uğraşlar sonunda aldım bunu. Bu hareketi. Silahları da bir şekilde ha. Ya var ya şu oyuna bir kuruş bile yatırmadan çok fazla şey kazandım aga. Hiçbir şey yatırmadım oyuna. Hiçbir şey. Ya iki tane özel şeyim var ya. Silahlar. Zarıp. Bana ne la? Neyse çantamız zaman çantası. Aga şimdi gelmiyorsunuz değil mi? Gelmiyorsanız hazırımı basıyorum.
Oğlum ne boş laflar ediyorsunuz. Neyse ben hazırımı veriyorum. Ben mi aga? O gizli casus benim aga. <laughs> Evet, fotoğraf trollemeyi seviyorum. Kim mi? Şu yayındaki kimse. Kimse moderatör değil, ağlayın. <laughs> Yaparız ama belki. Bizim Alper'i yaparım en iyisi. Maalesef şeyimizle oynuyoruz. Yenileşmiş ha. Benim olduğum aga. Benim ünlü fotoğraflarım var. Koş soldan ak. Soldan aga ya şu takım çarp. Aga ne yapıyorsun? Lan bu nasıl abi öyle? Aga öldüremiyorum adamı ya. Adam ölmüyor. Can can can. Yes be. Tamam aga, can basarken kazandık. Ben bir alayım MP'mi. Ben soldan akmayı istiyorum aga. Üstümden çıkma, üstüme çıkma. Koşun beyler, koşun. Ben siz bomboş laflar ediyorsunuz da. Aa ben arkalamayı çok seviyorum aga burada ya. O bizim adam. Ya şu eskiden şuraya geçerdik oyunda. Nerede lan bunlar? Heh. Hop ben öldürdüm. Bu da benim. Aha orada. Cam. Ben canlandırdım. Can basacağım. Arkadan ses geliyorsa bana üzgünüm.
Aga, aga adam burada. Yes be, bu kadar. Easy easy easy. İlk kan benimmiş. Valla arkan ses geliyor, üzgünüm. Alalım gene MP'mizi. Tamam, çok güzel. Ya ben niye silah aldım? MP'm var zaten var. Hay noob kafam benim, para kalmadı. Gene arkalayıcı ben. Aga bu arada size sohbetinize bakamıyorum. Odaklandım oyuna bayağı. Şu 4 olursak kazanıyoruz. Şu arkalayıcı ben gene geliyorum. Çok güzel öldürdünüz. Hop yukarıdan akıyor. Tamam, çok güzel. Aga alırsınız onları. Ben arkalamaya geliyorum. Adam bana sıkıyor. Canı bas, canı bas, canı bas, canı bas. Aga öldürürsünüz. Ya aga ya. Adam orada, solda, solda. Aga hepsi aynı yerde noob gibi duruyorlar bunlar. Bana gel, bana gel. Koş babana. Push sana, öldür sen de. Aga öldürürsünüz. Ne, sen mi kaldın tek noobum? Aga. Şu an arkalaman gerekiyor onu.
Çok vardı. Açtım ben.
Alanda da bırakabilir.
Hadi gidelim kapat.
Bir can basla. Bir dakika. Hop. Oğlum öldük değil mi? Ah be. Para kaç, tamam.
Tamam, ben buyum. Ben buyum, ben böyleyim. Arkadan ses geliyor bizimkiler şey yapıyor. Ben arkalamaya gidiyorum. DC var mı? Benim mi? Alper. Benim tabii. DC Discord'um. Arkalayıcım Ali geliyor. Ama aman Allah'ım. Ama adam hakkımı aldı. Bak ben kardeşim buradan var ya, o adam tam benim kafamda. Arkalıyor benim gibi. Hızlı dönelim çünkü gitmem gerekecek herhalde. Bizimkiler uyuyor. Herkes öyle. Nerede la bu? Yes be. Arkadaşlar bundan sonra yayını kapatmam gerekecek. Yani biraz kötü silah kaçtık. Ne şeyimiz var zaten. Buna da arkalayacağım gene. Şuradan bir yerden arkalayacağım. Bu arada benim şeyim oluyor. Arkalayıcım hadi geliyor. Arkalamaya geliyor. Çok boş yapıyorum şu an. Bir kere arkalamayayım değil mi? Hayır, arkalayacağım. Aga zor. Lan beni arkaladılar. Oh. Adamı kendi adamım zannettim be. Aga. Nerede lan adam?
Al.
Ne bağırıyor bu? Adamı uyandıralım. Yes, budur. Budur aga. Neyse, canlı yayını kapatıyorum.
Çünkü bizimkiler uyuyor. Mecburi ben de uyumayayım. Budur kanka. Güzel miydi? Güzeldi. Alayım ben ödüllerimi. Bronz şeyimi de alayım. Alayım alayım alayım. 7 kill. En iyilerden biriydim neredeyse. İkinciyim. Ne reklam kardeş? Üçüncüyüm hatta neredeyse. İki bakımdan daha iyi. Güzeldir arkadaşlar. Ne yapayım? Kapatma. Aga uyumam gerekiyor. Hayırlı olsun kanka. Alper. Ay, ne reklamı? Maalesef katılamıyorum senin şeyine. Eğer bizim şeydekilerdense bakayım bunlar. Neyse arkadaşlar boş verin. Ben kanalı diyorum. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Neyse çok boş yaptık. Oynadık. Yapacağım Alper seni. Sonraki yayında artık geç oldu saat. Hadi görüşürüz. Bay bay.